MBTI tiplerinin mizah anlayışları. Bugün bunu konuşacağız. Neden? Çünkü canım öyle istedi. Çok bir sebebi yok yani. Bir tane post gördüm. Sevdiğim bir sayfanın MBTI as Things diye bir Instagram sayfası. Hoşuma gitti. Sonra merak ettim. MBTI tiplerinin mizah anlayışları nasıl olabilir? Kendim de araştırma yaptım. Sonra kendim arkadaşlarım üzerinden düşündüm. Bu sayfanın paylaştığı post üzerinden aklıma gelen rastgele şeyler hakkında konuşacağım kısacası. İlk tiplerimiz ENFP ve INFP. Demiş ki çok spesifik bir mizah anlayışları var. <laughs> Başka insanlara hiçbir anlam ifade etmeyen ama sadece kendilerine anlam ifade eden şeylere gülerler. Rastgele mizah veya nostaljik bir mizah ve kişisel olarak onlara bir şey ifade eden, yani bir şekilde relate eden şeylere gülerler demiş. Bu çok doğru. <laughs> Bu bayağı doğru bir şey. Muhtemelen fi fonksiyonundan dolayı ben ve INFP arkadaşım yani bir şekilde kendi geçmişimizle bağdaşan ya da böyle hani kendimizi o şeyin yerine koyabildiğimiz, bize bir şeyler hissettiren şeylere gülüyoruz. Ya mesela empati. Ya bakın ne oluyor biliyor musunuz? Mesela kedi seviyoruz, tamam mı? Böyle ben kedilerin poposuna vurmayı çok seviyorum. Sonra böyle düşünüyorum. Diyorum ki arkadaşıma, INFP arkadaşıma, düşünsene işte böyle yürüyorsun ve birden birisi seni kucağına alıp popona vurmaya <laughs> başlıyor falan diyorum. Bunu hayal etmesi çok komik geliyor. Ya aynı zamanda kendimizi kedinin yerine koymuş oluyoruz aslında. Hani böyle empati temelli ve hayali bir şeye gülüyoruz. Fi ne ya da ne fi. NFP ve INFP'ler böyle olabiliyor. Bir de bu hayali şeyler dedim ya. Hani böyle hiç olmayan saçma sapan bir şey hayal ediyoruz ve ona gülüyoruz yani. İşte mesela arkadaşım diyor ki düşünsene işte sen şimdi buradan uçuyorsun, uçarken bize el sallıyorsun bilmem ne bilmem. Bir de bunu devam ettiriyoruz yani. Hani çok saçma yerlere gidiyor ve gittiği kadar artık hayal gücümüz nereye kadar izin veriyorsa devam ettiriyoruz ve gülüyoruz. Ya da işte bazı insanlar üzerinden düşünsene şunun bıyığı var, işte sakalı çıkmış falan ama böyle asla sakalın ve bıyığın yakışmayacağı birisi falan. Asla olmayan şeylere gülüyoruz kısacası. Böyle bir mizah anlayışı olmayan biriyle anlaşmak çok zor çünkü hani siz böyle gülüyorsunuz, o size böyle bakıyor sadece. Tepki vermiyor. Muhtemelen işte ESFP, ISTP falan bu S kullananlar, N kullanmayanlar böyle tepki verirdi. Mesela ISTP videosunda da, röportaj videosunda da Elif söylemişti, ISTP konuk. Onun kardeşi ENFP'miş ve aynı bizim gibi olmayan şeylere gülüyormuş. Ama kendisi hiç gülmüyormuş yani. Mesela ona çok saçma geliyormuş. Hatta sinirleniyormuş yani. Ama ENFP ve INFP'ler böyle hayali ve biraz böyle empati temelli. İşte düşünsene şöyle oluyor tarzında şeylere gülüyoruz. Daha güldüğümüz başka şeyler de var da ondan sonra bahsedeceğim. Şimdi sıradaki tip ENFJ ve INFJ. Bu tipler çok fazla şeye güler demişler. Böyle çok katmanlı, zeki ve komikçe şakalara gülerler. Hiçbir anlam ifade etmeyen şeylere gülmeleri de olasıdır. Ruh hallerine bağlı olarak ve eğer yalnız değillerse diğer çevrelerindeki insanların ruh haline bağlı olarak değişir demiş gülmeleri. Bu bence doğru ENFJ ve INFJ'ler için. Benim F kullanan arkadaşlarım genelde böyle ortamın huzurunu kaçıracak şakaları sevmiyorlar pek fazla. Hani böyle biraz ortamın enerjisini yükseltecek işte şakalar hoşlarına gidiyor. Bir de Bu tipler ni de kullandıkları için bence şey şakaları seviyorlar. Böyle bir şey var, onun altında bir anlam var. Yani altında bir anlam yatması gerekiyor ni'den dolayı. Hani görünürde şaka gibi durmayacak ama aslında şaka. Biraz böyle düşünme ve anlam okuma gerektiren şakalardan hoşlanıyorlar bence. Şu an aklıma örnek gelmedi, sallıyorum. Bir de şeyi de sevmiyorlar. Mesela kara mizaha gülüyorlar INFJ ve ENFJ'ler. Ama mesela o an bundan rahatsız olacak biri varsa ve ortamın şeyi düşecekse biraz şey olabiliyorlar. Yani rahatsız olabiliyorlar bunun yapılmasından. Ortamın ruh haline öncelikleri için. Bir de şey oluyor mesela bazen gülüyorlar kara mizaha, sonra bunun böyle ayıp olduğunu söylüyorlar ve gülmeye devam ediyorlar. Bunu ben de çok yapıyorum. <laughs> Ama öyle yani. Bence bu da doğru. ENTJ ve INTJ demiş ki bu tipler kara mizaha ve ironiye gülerler. Kelime şakaları, zekice yapılmış kelime şakaları onları gülmekten ağlatabilir. Buna katılmıyorum. Bence bu N kullananlarda daha fazla INFP, NFP, NTP, INTP bence kelime şakalarına daha çok değer veriyor N kullananlardan. Bilinçaltı mental durumlarını yansıtan mizaha gülebilirler demiş. Yani şey mi demek istiyor? Hani böyle depresyondaysa depresyonla ilgili yapılan şakalara gülüyor gibi bir şey mi diyor? Bilmiyorum. Tam anlayamadım burayı. Çok basit veya çok karmaşık şakalara gülerler. Yani kısmen katılıyorum, kısmen katılmıyorum. Bence ENTJ ve INTJ'ler böyle hafiften karşıdakini kıran ama çok da kırmayan şakalar yapmaktan hoşlanıyorlar. Yani birazcık böyle karşıdaki kişiyle dalga geçiyorlar ama kırmayacak seviyede gibi. Bu da muhtemelen F'lerinin <laughs> olmamasından kaynaklanıyor. Ben INTJ ve ENTJ'lerde bunu gözlemlemiştim. INTJ arkadaşım kendiyle dalga geçmekten hoşlanıyor. Bir tane arkadaşım var ama kendi ruh haliyle ya kendi nasıl hissettiğiyle falan dalga geçiyor bazen. Bir de bence bu iki tip iğneleme yapmaktan da hoşlanıyor ya da yapılmasından. Çünkü iğnelemenin altında da böyle bir anlam var ya hani yine ni fonksiyonunu çalıştırdığı için bence bunu da seviyorlar. Ki INTJ'ler aşırı iğneleyici konuşan insanlardır. Hele ki birazcık da hani sağlıksızlarsa, hatta bu yüzden onlara kibirli derler yani. Hani fazla diğer insanları iğneledikleri için kibirli denmesinin sebeplerinden biri bu INTJ'lere. Öyle yani posta dendiği gibi kendi mental durumlarıyla dalga geçebiliyorlar ya da iğneleme çok yapıyorlar ya da böyle altında anlam olan şakalar bayağı hoşlarına gidiyor bence. ESFP ve ISFP. Yine fi fonksiyonundan dolayı muhtemelen hani kişisel olarak empati kurabildikleri, relate edebildikleri mizaha gülerler demiş. Bir şey görüp ondan yaratıcı fikirler çıkarabileceklerse ona gülebilirler. Yani bundan emin olamadım. Yazabilirsiniz ISFP ve ESFP'ler. Ben emin olamadım. Sonra küçük bir kıkırdamaya sebep olacak şakaları severler. Birçok şeye gülerler. Ruh hallerine bağlıdır demiş. Ya evet aslında mesela bu sadece ESFP ve ISFP'lerde değil. Bence ENFP'lerde de biraz var. Böyle genel olarak her şeye gülebiliyoruz. Özellikle mutluysak Hani ruh halimize bağlı olarak çok değişiyor. Üzgünsek hiçbir şeye gülmüyoruz ya. Ben hiçbir şeye gülmüyorum şahsen üzgünken. <laughs> Çok böyle şey oluyorum, dark oluyorum. Muhtemelen ESFP ve ISFP'lerde de öyledir. Buna ek olarak bence biraz daha fiziksel şeylere gülüyorlar ESFP ve ISFP'ler. Mesela bu Charlie Chaplin gibi hani sesin, kelimelerin olmadığı ama görünüşte bir şeylerin olduğu bir mizah türünü sevebilirler bence. Daha duyulara hitap ettiği için. Mesela ben bunu hiç sevmem. Hiç hiç sevmem yani. Hani bu sözsüz komedi beni çok irite eder yani hiç sevmiyorum. Cringe oluyorum hatta. Ama S kullananları sevebileceğini düşünüyorum. Belki ESTP'ler, ISTP'ler de severler. Ya da mesela işte bir insanın başına gelen komik olaylar, hani bu tarz bir şey. Böyle maceralı şeyler falan. Bir macera yaşarken ne bileyim dağa tırmanırken düşen adam. Gerçi bu çok acıklı oldu ama hani bu tarz <laughs> şeylere gülebilirler bence. Mesela şey ISTP videosunda yine Elif söylemişti. Düşen maymunlara gülüyormuş falan. Böyle fiziksel şakalar hoşlarına gidebilir bence. Ya da şey de olabilir. Yüz ifadeleri, mimikler. Mesela komik mimikler eğlendirebilir onları. Yine ben mesela bir N kullanıcısı olarak mimiklerden falan pek etkilenmiyorum. Ya da ne bileyim. Mesela N'lerde şey var hani. Bir insanın bilerek salak gibi davranması benim çok hoşuma gidiyor. Hani rol yapması falan, böyle role play'ler benim çok hoşuma gidiyor. Mesela Barış Zorba izliyorum ben. Onun böyle parodi videoları var ya. Beni aşırı güldürüyor yani. Çünkü gerçek değil, anladınız mı? Gerçek olmayan her şey çok komik benim için. Ya tabii ki SFP'ler falan da Barış Zorba'yı izleyip hoşlanabilir. Sadece bunu aklıma <laughs> geldiği için söyledim. Bir pointi yok yani. Ama SFP'ler daha gerçek şeylerden, işte ne bileyim o hikayelerden falan filan hoşlanabilirler diye düşünüyorum. Ve ISFP'ler tabii ki. ENTP ve INTP. Bu tipler çok soyut ve rastgeledir ve böyle şeylere gülerler demiş. Katılıyorum soyut ve rastgele kısmına. Çok böyle anlamı olmayan şeyler veya böyle mantıksal bir süreç gerektiren şeyler onlara komik gelir. Evet, buna da katılıyorum. <laughs> Bazen bir şeylere neden güldüklerini anlayamazlar demiş. Gerçek olmayan ve garip şeylere gülerler demiş. Buna kesinlikle katılıyorum. %5000 katılıyorum. ENTP ve INTP çok arkadaşım var ve böyle tıpkı NFP ve INFP'ler gibi bir şeyleri hayal edip gülüyorlar. Bu konuda çok ortağız. Tek fark sanırım güldükleri şeyler bazen mesela işte dark humor gibi, kara mizah gibi olabiliyor. ENFP ve INFP'ler de mesela kara mizah gülüyor ama kendilerini rahatsız eden bir şey varsa, mesela kendi değerlerine bir rahatsızlık veren bir şey varsa gülmüyorlar genelde. Ama ENTP ve INTP'ler bu konuda daha özgür bence. Yani hani hayal güçleri sınırsız çalışabiliyor. Bir de bu zekice şakaları seviyorlar diyor ya. Mesela şey var. Bizim sunucuda ENTP'ler yasakların, o sunucu kurallarının sınırından geçmekten çok hoşlanıyor. Yani böyle bir şaka yapıyorlar. Aslında anlamsal olarak Sunucuda denmemesi gereken bir şey ama onu demiyor aslında. Yani o yüzden yasak da olmuyor. Hani böyle o şeyleri sınırından geçmek onlara zekice geliyor. Kuralların sınırından geçmek falan. Bunu INTP'ler de yapıyor bence. Böyle şeylere gülüyorlar. Sonra bu zeka gerektiren şeyler kısmı doğru. Mesela ENTP bir arkadaşıma bir şaka yapmıştım. Ya aslında şaka bile değil, ironiydi yani. Ama aynı zamanda kelime şakası da barındırıyor. Böyle değişik bir şeydi ve bana vay ne kadar zekice falan demişti. Ben de çok şaşırmıştım yani. Çünkü ne bileyim şaka yaptığında, ironi yaptığında gülünür. Ama böyle wow zekice falan deyince şaşırmıştım ya. Buna değer veriyorlar gerçekten şaka yaparken. Bir de benim INTP arkadaşım kelimelerin tanımlarına çok takılıyor. Yani INTP'lerde genelde zaten tanım takıntısı var. Böyle hani o tanımlar doğru olmadığında onu direkt şakaya çeviriyorlar. Mesela bu şey hani mecazı mürsel şeylerinde AYT edebiyatta var ya. Mesela işte şu an mecazı mürsel yazıp örnekleri açtım. Mesela sobayı yaktım yazıyor, tamam mı? Hani bunu INTP arkadaşıma söylediğimde böyle sobayı ateşe verdiğimi düşünüp gülüyor mesela. Ya da ne bileyim ne var başka? Her sabah bir kase içerim yazıyor mesela. Bunu söylediğimde böyle ne kaseyi mi içiyorsun falan diyor böyle ciddi bir şekilde ve ben de anlamıyorum. Ve sonra birden anlıyorum ve ıy yapıyorum ve o gülüyor falan. Böyle şeyler oluyor yani. Bu mecazı mürsel şeyine takıklar <laughs> bence INTP'ler. Bir de biz kendi aramızda kelime şakası çok yapıyoruz. Özellikle INTP arkadaşım, INFP arkadaşım ve ben. Mesela şey bizim grupta bana bıdı deniyor, tamam mı? Bıdı. Sevimli buldukları için. Ama bazen de bıdi deniyor. INTP arkadaşım beni zorbaladığında ben şey diyorum. Niye body shaming yapıyorsun? Hani body shaming, body shaming. Ya da işte bunu sanırım INTP arkadaşım bulmuştu. Ben Ürdün'e gittiğimde bana bıdivi demişlerdi. Hani bedevi, bıdivi. <laughs> Ve bana onlar da çok komik geliyor. Ona da komik geliyor. INFP arkadaşıma da komik geliyor. Böyle bıdi ve türevleri şey için çok fazla kelime üretmiştik. Şu an hatırlamıyorum. Aklıma bunlar geldi. Bunlara da bayağı gülüyor. Bu arada bu How I Met Your Mother'da da vardı. Barney ENTP olan ve Marshall INFP olan aşırı fazla kelime şakası yapıyorlardı ve bunu yaptıklarında kendilerini zeki hissediyorlardı. Barney özellikle sürekli kelimeleri değiştiriyordu hatırlarsanız. Şu an aklıma örnek gelmedi ama izlerseniz görürsünüz. Ya da Marshall mesela şey olacaktı. Barney'i Quinn diye bir kızla ilgili uyaracaklar, tamam mı? Ve bunlar ne zaman birini uyaracak olsalar gruptan intervention yapıyorlar. Yani işte bölme, müdahale etme gibi bir şey. O gün de işte intervention tabelasını yazıyorlar. Ama Marshall başına Quinn ekliyor ve Queen Intervention oluyor yani. Hani ikisini birleştiriyor ve bunun için takdir falan bekliyor. Ve o gün Barney ile konuşurken bütün kelimelerin başına Queen getirmeye başlıyor. İşte intensive demiyor mesela, Queentensive. İşte incredible değil, Queencredible falan böyle. <laughs> Ve buna gülüyor mesela. Ya kısaca burada şey anlatmaya çalıştım. Çok dağıttım da. ENTP, INTP Hani INFP, ENFP, N kullanan herkes bence kelime şakalarına gülebilir ve çok keyif alır bunlardan. Diğer tipler ESFJ ve ISFJ. Demiş ki hemen göze çarpmayan veya direkt böyle anlaşılan, yani yüze çarpan, göze çarpan mizah türünü severler. Arkadaşlarıyla gülebilecekleri şeyleri severler ve televizyonda mizah şovları tüketmeyi severler gibi bir şey demiş. Hafif mizah ya da böyle teasing mizah hoşlarına gider demiş. Şimdi benim düşünüyorum ESFJ ve ISFJ'lerle ilgili çok deneyimim olmadığı için bu konuda çok konuşamayacağım. Sadece şeye katıldım. Bu mizah şovları tüketme kısmında bence ISFJ ve ESFJ'ler bunu seviyordur. Bir de arkadaşlarıyla gülme kısmında da evet, yani muhtemelen sadece kendilerinin güldüğü ve kimsenin bunu anlamadığı <laughs> bir mizah şeyinden hoşlanmazlardı. Yani daha çok hani herkese hitap eden, bütün grubu güldürebilecek şeyler yapmak isterlerdi gibi geldi. Ya bir de benim ISFJ arkadaşım hep böyle başkalarını rahatsız etmesiyle ilgili mizah yapıyor ama aslında kimseyi rahatsız etmiyor. Mesela geliyor, bir iş yapıyoruz, tamam mı? Diyor ki senin başına bela oldum ha falan deyip gülüyor böyle. Ama öyle bir şey yok yani. Hani ben rahatsız olmuyorum <laughs> mesela. Bunu herkes yapıyor. Hani artık şey diyeceğim, neden kendinden nefret ediyorsun falan diyeceğim. Çünkü aslında kimseyi rahatsız etmiyor. Hatta herkese çok iyi gelen bir insan yani. Eminim herkes şükrediyordur o hayatında olduğu için, hayatlarında olduğu için. Ama böyle sürekli kendinin başkalarını rahatsız etmesiyle ilgili şakalar yapıyor. Bilmiyorum bu diğer ISFJ'lerde de var mı? Muhtemelen F'den dolayı biraz diğer insanların duygularına hassas ve kendini yük olarak görüyor olabilir diye düşündüm. Ama böyle bir şey yok. ISFJ'ler eğer böyle hissediyorsanız böyle bir şey yok yani. Öyle. Çok bir bilgim yok ESFJ ve ISFJ mizah anlayışları hakkında. Yorumlara yazabilirsiniz. Biz de bilgilenmiş oluruz. ESTJ ve ISTJ. Bu tipler bir düşünceyle harmanlanmış mizah türünü severler. Ofansif mizah içeren şeyleri izlemeyi severler veya sarkazm, yani iğneleme yaparlar. Baba şakalarından hoşlanırlar. Baba şakaları ne? Yani daha olgunca şakalardan mı? Bilemedim. Ve gerçeklikle ilişkili, gerçekliği eleştiren mizah türlerinden hoşlanır. Buna çok katılıyorum bu arada. ESTJ ve ISTJ'ler zaten C kullandıkları için ve T de kullandıkları için biraz böyle gerçek hayattaki olayları, gündemi falan takip edebiliyorlar, farkında oluyorlar ve hani bunlara karşı yargılayıcı oluyorlar. Böyle sürekli şakaları bir gerçekliği iğnelemeye gidiyor. O yüzden ESTJ ve ISTJ'ler bence çok fazla hani siyasi şaka yapabilirler gibi. Mesela bunu ENTP'ler de yapar ama ENTP'ler gerçeklikle ilişkili olsun değil de hani <laughs> çoğu ENTP muhalefet olmak için siyaset takip ettiğinden dolayı onların da şakaları siyasete vuruyor bazen. Ama ESTJ ve ISTJ'ler için sadece bu siyaset olmak zorunda değil, genel olarak gerçekliğin bir kısmıyla ilgili işte bunlara eleştiri yapan, işte bunlarla ilgili şeylerden hoşlanıyorlar bence diye düşünüyorum. Ayrıca bence ISTJ ve ESTJ'ler de kelime şakasından hoşlanabilir. Çünkü zaten T ve N'nin genel olarak kelimelere değer veren bir kombinasyon olduğunu düşünüyorum. Ama bundan emin olamadım bu son söylediğimden. ESTJ ve ISTJ'ler yorumlarda bizi aydınlatabilir. ESTP ve ISTP.
Stand-up şovları izlemeyi severler demiş veya işte YouTube derlemeleri izlemeyi severler. Ruh hallerine oturan herhangi bir şeye gülerler. Mizahın içinde yaşarlar ve böyle şaka yapan kişi olmayı severler diyor sanırım, öyle anladım. Ve gerçeklikle bir şekilde ilişkisi olan mizahı severler. Buna da kısmen katıldım. Muhtemelen YouTube izlemeyi seviyor ya da işte stand-up izlemeyi seviyor demesinin sebebi şu. S kullandıkları için hani direkt böyle görünen mizah onları çeker. Yani işte INTJ ve NTJ'ler gibi altında bir anlam olması, iğneleme, cart curt bunlar yerine daha böyle kolay anlaşılan, direkt böyle fiziksel olarak gözlerine çarpabilen mizah türünü severler diyor sanırım. S fonksiyonundan dolayı diyor bunları. Bir de şeye de katılıyorum. ESTP ve ISTP'ler, hani ISTP'ler mesela içe dönük ama gerçekten ortamlarda aşırı komik şakalar yapıp böyle öne çıkabiliyorlar. Ve mesela T kullandıkları için de yine bence eleştirel bir mizah tarzları var. Ve yine S kullandıkları için gerçeklikle ilişkili mizah yapmayı severler demiş. Zaten S ve C'ye de genelde demiş, bunu fark ettiyseniz hani sensör oldukları için gerçekliğe bir şekilde ucu dokunan şakalar yapmayı severler demişler. Bilmiyorum, aklınıza bir örnek geliyor mu? STP ve ISTP'ler geliyorsa yazabilirsiniz. Bir de bence şeye de gülerler. Bu böyle fiziksel olarak fail olan insanlar. İşte böyle ne bileyim kaykay yaparken birden kafa üstü düşen <laughs> insanlar falan. Hani bunlara da gülebilirler bence ki zaten anlatmıştım ISTP videosundaki Elif düşen maymunlara güldüğünü söylemişti. Yani daha böyle fiziksel olarak onlara veri veren şeylerden bence tatmin olurlar, gülerler diye düşünüyorum. Ya mesela bence bir ESTP yere düştüğünde gülebilir. Anladınız mı? Hani böyle canının acısına falan takılmaz ve güler yani mesela. Gerçi buna ben de gülerim ama kendim düşsem gülmem. Başkası <laughs> düşerse gülebilirim ama. Neyse. Bir de acaba ESTP'ler cringe şeylere gülüyorlar mı diye düşünüyorum. Çünkü benim ESTP olduğunu düşündüğüm arkadaşım The Office izlemeyi çok seviyor mesela ve The Office tamamen cringe komedisi yani. Hani her şey çok cringe oluyor. Böyle izlerken saçınızı başınızı yolasınız geliyor ama bilmiyorum. Bunu seven ESTP'ler olabilir mi acaba? Ya çünkü mesela şey ya hani F'leri o kadar güçlü değilse bence gülebilirler. Çünkü cringe duygusu biraz insanlara olan duyarlılığınızla da ilişkili bence. Mesela ben o kişi kendini rezil ettiği zaman The Office'te çok utanıyorum, böyle şey oluyorum. Hani falan oluyorum. Tabii ki ben de gülüyorum ama bu duygu, cringe duygusu daha ağır basıyor. Ya da mesela INFP arkadaşım aşırı fazla rahatsız olmuştu yani şey izlerken, The Office izlerken çok cringe olduğunu söylemişti ve devam edememiş hatta ama ESTP arkadaşım bayağı seviyor. Hatta daha az cringe olan kısımlarda sıkılmış yani. <laughs> Daha çok cringe'leşmeye başladığında böyle ilgisini çekmiş. Öyle. Bilmiyorum, yazabilirsiniz yorumlarda ESTP ve ISTP'ler. Aa, bitirmişiz. Evet, bu kadardı. Yani bütün tiplerden bahsettik. Yüzeysel oldu ama zaten çerezlik bir video olması gerekiyordu. O yüzden yüzeysel olması sorun değil. Ama her tipten eşit bir şekilde bahsedemediğimin farkındayım. Daha çok kendi tipimden ve çevremde gözlemleyebildiğim tiplerden bahsettim. Artık o boşluğu da siz benim yerime yorumlarda doldurursunuz.
Öyle. Videolarımı beğeniyorsanız abone olabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Katıl butonundan beni destekleyebilirsiniz. Sıradaki video muhtemelen Enneagram videosu olacak. Artık başlayacağız Enneagram'a da. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Bay bay. Katıl üyelerime çok teşekkür ederim. Ben bir insanım wow, Cihat Bülbül, Münzevi, Vicahi, Enes Polat, Zeynep Sude Boğa, Öykü Keskin, Beril, Hasan Amca, The Fluffy White, Ömer Yavaş, Aleyna, Ebru Büke, Nebius, Taha Enis Köksal. Hepinize çok teşekkürler. Gerçekten beni desteklemeniz çok anlam ifade ediyor. Katıl için içerikler paylaşıyorum. Bakabilirsiniz eğer gözünüzden kaçtıysa falan. Ayrıcalıklarından yararlanmayan varsa bana Discord'dan yazsın lütfen. Bunu hep söylüyorum ama yani şu an Discord'da çok kişi yok Bethy Petito'lardan. O yüzden ayrıcalığınızdan yararlanın. O kadar <laughs> abone olmuşsunuz, üye olmuşsunuz. Bana mesaj atın yani. Ve tekrar ediyorum ki çok anlamlı desteğiniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.